Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hafta sonu analizlerinde yine orta ve uzun vadeli analizleri yapmaya çalışacağız. Trend analizini. Yine altın, ons, altın gram, gümüş ons, gümüş gram ve son olarak da dolar TL'ye hepsini birlikte 5 tane pariteye arkadaşlar burada işte emtiaya bakarak bizim analizimizin sonuna geleceğiz. Bunların da yine özetini bir tablo içerisinde vermeye çalışacağız. Evet, en son yaptığımız orta uzun vadeli analize bakmak isterseniz burada yine 29 Mayıs tarihinde yapmıştık. Dolar 9 TL, altın 560, gümüş 815 ne zaman olabilir diye orta uzun vadeli analizi değerlendirmiştik. İsterseniz onu izledikten sonra bunu da izleyebilirsiniz. Faydalı olabilir. Peki şimdi biz bugünkü duruma ve bugünkü orta uzun vadeli trendlere bakalım. Öncelikle dolardan başlamak istiyorum. Dolar grafiğini açtığımızda sabah saatlerinde de yine Twitter sayfamızdan paylaştığımız, yine Twitter sayfamıza eğer erişmek isterseniz arkadaşlar burada da bir linkimiz bulunmakta. Yine finansal teknik diye aratırsanız oradan da erişebilirsiniz. Peki şimdi burada neyi paylaşmıştık? Aslında çok uzun vadeli biz trend durumunu 2002'lerden beri gelen trend durumunu aslında paylaşmıştık. 2002'den 2013'e kadar biz dolarda sakin bir seyir içerisinde hareket etmiştik. Sonrasında 2013'ten 2018'lere kadar bu Rahip Brunson olayının başladığı noktaya kadar yine yatay bir seyir içerisinde yukarı doğru devam etmiştik. Ancak sonrasında çok sert hareketler gelmeye başladı ve daha da sert hareketler gelmeye devam ediyor. Ancak şuradaki hareketlere baktığımızda sanki bu kanallar içerisinde kaldığımızı gözlemleyebiliyoruz. Yine burada da yine 9.20 üst kanal noktasında Temmuz ayı sonunda gelme potansiyeli var. Ve şimdi biz aylık duruma dönersek arkadaşlar analiz sistemimiz içerisinde değerlendirdiğimizde sizlere şunu söyleyebilirim. Aylık bazda biz 8.50'ler civarında seviyenin üzerinde kaldıkça aylık bazda yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. O noktaya da net bir şekilde bakarsak kabaca 25, evet 8.50 seviyesinin üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Artık burada Temmuz ayından sonra yeni bir safhaya geçileceğini düşünüyorum. Ya burada artık tamam diyeceğiz. Atıyorum 9 TL, 9.20 civarında bir noktada tamam diyeceğiz. Yoksa çok daha üst noktaları erişeceğiz diyorum. Yani kısacası demek istediğim şu arkadaşlar. 9.20 noktasında Temmuz ayında acaba tepe oluşabilir mi diye sizlere görüşümü belirtmek istiyorum. Ve burada da bakın üstten gelen şu trend desteği de 9.20'ler civarında Temmuz ayında bir tepe yapacak. 9.30-9.20 civarında. O yüzden Temmuz ayında bir tepe yapma ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Bunu sizlerle beraber takip edeceğiz. Ama biz yükseliş trendinin devam etmesi için hangi seviyenin üzerinde kaldıkça güvendeyiz diye sorarsanız onu da hesaplayalım.
Şöyle bir baktığımızda 8.60'lar, 8.61'ler hem formasyon açısından hem de benim teknik analiz sistemi içerisinde değerlendirdiğimde bakın buradaki fincan hareketini de yine yukarı doğru kırıp tekrar geri gelse de 8.60'ların üzerinde kaldıkça uzun vadede yükseliş trendi devam edecektir. O nokta önemli. 8.60'lar, 8.50'ler bunları takip etmeye devam edeceğiz. Peki indikatörlere baktığımızda yine yukarı doğru hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. Tepe noktalara doğru yaklaşsak da yani 9.20'lerde indikatörlerde bir tepe oluşma ihtimali var. Ayrıca şuradan da bir bizim yükselen trend desteğini çizdiğimizde 9 TL'ler gözüküyor. Buranın yine üst noktaları da yine potansiyel olarak 9-9.20'ler gözüküyor diye düşünüyorum ben. Peki arkadaşlar burada kısacası aylık bazda yükseliş trendi devam ediyor. Haftalık bazda da yükseliş trendi devam ediyor. Haftalık bazda da yükseliş trendinin devam etmesi için bizim burada 8.57 seviyesinin üzerinde kalmamız gerektiğini düşünüyorum teorik olarak. Ve burada da özellikle biz 46, 3, 9, evet yine 8.61 noktasının üzerinde kaldıkça yine aynı durum geçerli olacaktır. Bakın şu noktanın üzerinde kaldıkça biz yükseliş trendine haftalık bazda devam ederiz. Peki haftalık bazda ne zaman yükseliş trendine girmiştik? Burada 7.38, 7.60 civarında bir noktada ani bir yükselişle yukarı doğru kırmıştık o düşüş trendini ve o an itibariyle de halen devam ediyor. 7.18'lere kadar geri çekilmiştik ama sonrasında arkadaşlar 7.56 noktasından tekrardan haftalık bazda yükseliş trendine girdiğimizi gözlemliyoruz. Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar indikatörlere baktığımızda yine ben bir sorun görmüyorum. Dolar TL yoluna devam ediyor. Özellikle burada 7.61'lerin üzerinde kaldıkça, kapanışlar 7.61'lerin üzerinde oldukça yükseliş trendi 9 TL'ye doğru çok açık arkadaşlar. Hem aylık bazda hem haftalık bazda yükseliş trendinin devam edeceğini sizlere anlatabiliriz. Yine destek dirençleri de birazdan yazacağız. O noktada da baktığımızda 7, evet 7.51 önemli bir destek ve sonrasında da 7.61 asıl desteğimiz. 7.61'lerin üzerinde kalırsak çok güçlü bir şekilde trendimizin devam ettiğini bahsedebiliriz. Haftalık bazda yine 7.51'ler civarına kadar arkadaşlar, pardon 7.58'ler civarına kadar ani düşüşler olabilir ama burada 7.58'lerin üzerinde kaldıkça ben yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle bir değerlendirdiğimizde tekrardan 7, evet 7.53, 7.58 bölgesi bizim için önemli bir nokta. Peki Fibo atalım arkadaşlar. Oraya Fibo attığımızda eğer yükseliş trendimiz buradan başladıysa burada yakın bir vadede Fibo gözükmüyor. Daha üst noktalara taşırsak Evet, 7.58 civarında bir Fibonacci desteğimiz var. Sonrasında da 8.47'lerde var kısa vadede. Uzun vadede ise arkadaşlar burada oldukça dipten çekmemiz gerekiyor. Bakın buradan bir yükseliş trendi başladı ve yukarı doğru gidiyor. Ve buradan da bir tane Fibo attığımızda önemli destek seviyemizin bizim 8.35'lerde olduğunu gözlemliyoruz. Demek ki biz çok güçlü bir şekilde yükseliş trendine devam edeceğiz diye düşünüyorum ben. Burada dediğimiz rakamların üzerinde kaldıkça biz 9-9.20 hedefini yakınsarız diye düşünüyorum. O hedefleri de açarsak şimdi o hedeflere bakabiliriz artık. 9.05, 9.30 ve 9.63'te yine uzak vadede karşımıza çıkacak hedefler diye düşünüyorum ben. Peki şimdi yine bu formasyon açısından da baktığımızda biz en düşük hangi noktaya düşebiliriz diye sorarsanız bizim özellikle 8.08'de çok sağlam bir desteğimiz var. Onun altında da yine 7.5, 7.60'larda bir sağlam desteğimiz var ama arkadaşlar buraya gelmesi çok çok kolay olmayacaktır. Onu size söyleyeyim. Biz eğer iyi bir durum yaşarsak burada 8.05, 8.08 bölgesi bizlere destek olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında çok kolay olmayacaktır. Düşüşler arkadaşlar, bunu söylemek istiyorum. Çok derin olmayacaktır. Dolar TL'de hem aylıkta hem haftalıkta yükseliş trendi devam ediyor. Haftalıkta 8.55 diyelim arkadaşlar isterseniz ona. Aylıkta 8.61 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. <clears throat> Tam tersi oldu arkadaşlar. Haftalıkta 8.61, aylıkta 8.51 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Destek dirençleri yazalım. 8.61, 8.55 ve 8.47 alt noktada. Asıl bizim desteğimiz de 8.22, 8.08 noktasında bulunuyor. Oraların altına gelmesi çok mümkün olmayabilir. Yine 8.80 <clears throat> noktası, pardon arkadaşlar, 9, 9.30 noktası, yine 9.20 diye yazalım. 9.20, 9.30 bölgesi de bizim için direnç olacak noktalardan bir tanesi. Bu 9.20, 9.30 bölgesini takip edeceğiz. Temmuz ayında eğer görülürse oradan bir geri dönüş olma ihtimali var. Bunu da takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu kaydediyorum ve ons altın tarafına geçeceğim. Ons altın tarafına geçtiğimizde evet, haftalık ve aylık grafiği arkadaşlar arka arkaya açıyorum. Bakın bu aylık grafik, bu haftalık grafik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an için bir kırmızı mum yakmış durumdayız haftalık durumda. Yani aslında bir düzeltme içerisine girdiğimizi görüyoruz. 1916'lar 17'ler bölgesinden bir düzeltmeye geldik. Çok sert bir düşüşle 1955'lere geldik. 1922'lere kadar bir potansiyelimiz vardı aslında ama oraya kadar gidecek gücü olmadı. Şu an için bir düzeltme içerisinde ancak haftalık bazda Yükseliş trendi içerisinde bir düzeltme yaptığını gözlemliyoruz. Yine şu destek noktasının altına gelmedikçe yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada da kabaca baktığımız nokta arkadaşlar bizim 1895'ler olarak ben düşünüyorum. 1895'ler civarında bir Fibo seviyemiz var mı? Ona bir bakalım. 1880'lerde var bir tane. 70. Burada da 45. Şöyle bir hesaplarsak 25 daha koyduğumuzda 1895'ler. Evet, 1895'lerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Bu da bize arkadaşlar şunu gösteriyor. Gerçekten bir düzeltme içerisine girmiş olabiliriz. 1895'lere, pardon 1915'lere çok sert bir şekilde gittik. Nereden gittik arkadaşlar? 1679'lardan. Ve bunun da düzeltme olması gayet doğal. Eğer düzeltmenin boyutu büyürse baktığımızda burada da gördüğünüz gibi 1860'lar vardı. Zaten oraya geldik. Onun bir altında 1826'lar oldukça sağlam destek olarak ben gözlemliyorum. Onun altına şu an haftalık bazda gelmesi çok mümkün olmayabilir. 1826 seviyesinin altına çok gelmesi mümkün değil. Burada yükseliş trendinin devam etmesi için gelecek hafta arkadaşlar 1880'ler 1890'lar üzerinde kalması gerektiğini düşünüyorum. Bunları takip edeceğiz. Özellikle 1880'lerin altına gelirse o zaman bir düşüş trendine girme ihtimali var. Haftalık bazda dikkat etmek gerekiyor. İndikatörler de bunu gösteriyor. Bakın bazı indikatörlerde bozulma meydana şimdiden geldi. Peki aylık durumda ne durum? Aylık bazda da yine kırmızı mum yaktık ama daha ayın başındayız arkadaşlar. 25 gün var ayın sonuna. Dolayısıyla burada da yine yükseliş trendi devam etse de yine düzeltme içerisindeyiz. Ancak düşüş trendi açısından halen uzak taraftayız. Yani güvenli taraftayız. Onu söylemek istiyorum. Bakın şöyle bir destek attığımızda bizim burada yine 1800 hesaplayalım. 20'ler civarında olması lazım buradaki desteğinde. Evet, burada 1825'lerin üzerinde kaldıkça biz aylık bazda yükseliş trendine devam ederiz. Özellikle de 1860'ların üzerinde kalmamız bizi tekrardan üst noktalara taşır diye düşünüyorum ama birazcık yoruldu arkadaşlar. Altın ons çok sert yükseldi. Birazcık dinlenmeye ihtiyacı var. Yani şuradaki gibi bir hareket yine burada oluşabilir. Yani bakın burada bir sert yükseliş olmuş. Yine bir benzeri var mı? Bakın buradaki gibi. Eğer yolumuza devam etmek istiyorsak arkadaşlar 1860'ların üzerinde ay sonunda kapanışta üzerinde kalmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Yine özetimizi burada da yapalım. <clears throat> Ons altında haftalık ve aylıkta yükseliş trendi devam ediyor. Ancak Düzeltmeye <clears throat> girdik. Özellikle 2 hafta haftalık baz için önemli olacak. <clears throat> 1800 <clears throat> pardon arkadaşlar, 1890 civarının üzerinde kalmamız gerekiyor gelecek hafta diyelim. Aylıkta ise 1825 üzerinde kalmamız yükseliş trendini korur. Ancak 1860 üzerinde kalırsak gücümüz devam eder. Yoksa bir miktar daha düzeltme gelebilir. Evet, destek dirençleri yazalım. <clears throat> 1880, 1860, 1855, hatta 1855, 1843, 1800 arkadaşlar 25 seviyelerini yazarsak yeterli. Direnç noktasında 1895, 1905, 1922, 1945 ve 1960 noktalarını yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu da kaydediyorum. Şimdi gram bazındaki grafiği açtığımızda da yine aylık ve haftalık grafiği açtığımızda bakın burada dikkat ederseniz kırmızı mum yok. Neden yok? Çünkü dolar TL grama destek olduğu için burada yükseliş trendi devam ediyor. Düzeltme içerisinde de değiliz. Ama ons altında biz düzeltme içerisindeyiz. Hem aylıkta hem haftalık bazda. Ancak hem aylık grafikte hem haftalık grafikte gram altında yükseliş trendi düzeltme yapmadan şu aşamada devam ediyor diye sizlere aktarabiliriz. Ve burada da bizim kabaca 460 artı 17 daha eklersek <clears throat> şöyle pardon 477 artı 16 daha eklersek evet 495 495'lerin üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Yine Fibo seviyesi varsa orayla destekleyelim. Evet, 497 seviyesinde bir nokta var. 495 düz olarak kabul edersek 495'in üzerinde kaldıkça aylık bazda yükseliş trendine devam edecektir. Haftalık bazda ise arkadaşlar burada yavaş yavaş tepe noktalarına yaklaşıyoruz. Yine ons altındaki gibi birkaç hafta sonra bir düzeltme gelebilir. Doji'ye yakın bir mumla kapattık. Yani çok güçlü değiliz aslında geçtiğimiz haftalardaki gibi, bakın burada ne kadar güçlü hareket etmişiz. Yine bir düzeltme durumu yaşanabilir. Düzeltmelerde de bizim takip edeceğimiz nokta kabaca 520'ler civarında olduğunu düşünüyorum. Zaten bu haftada o seviyeleri test ettik.
Ama yine de o noktalar önemli. 520'lerin üzerinde kaldıkça düzeltme olarak kabul eder ve yükseliş trendi devam edecek diye bunu düşünebiliriz arkadaşlar. İndikatörlere baktığımızda da yine tepe noktalarına yaklaşıyoruz. 520'lerin üzerinde kaldıkça rahatız ama 520'lerin altına gelirsek haftalık bazda düşüş trendine girebiliriz. 520'lere kadar düzeltme, onun altında düşüş kısacası arkadaşlar. Yine aylık bazda da ne demiştik? 495'lerin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Burada da onun altına gelirsek düşüş trendi başlayabilir. Bakın burada da düşüş trendinin oluştuğunda 482'lerden 395'lere kadar gelmiştik ve sonrasında da 440 seviyesinden bir yükseliş trendi başladıktan sonra da burada 535'lere kadar gelmiş durumdayız. Peki özetleyelim. Gram altında hem aylıkta hem haftalıkta düzeltmesiz yükseliş trendine dolar sayesinde devam ediyoruz. Ancak haftalıkta 1-2 haftaya düzeltme olma ihtimali var. Takipte olacağız. Şunu yazalım. Haftalıkta kaç dedik? 520 arkadaşlar. Aylıkta ise 495 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Destek dirençleri yazalım. Tabii ki 520, 500 TL, 495 TL, 485 ve sonrasını yazmaya gerek yok. Direnç noktasında da 532, 538, 542, 550, 560 noktaları var arkadaşlar. 560'a da orta uzun vadeli hedef olarak karşımıza çıkacak noktalardan bir tanesi. Hatta 542'nin de önemli biliyorsunuz. Oraya da kaydettik arkadaşlar. Şöyle gösterelim tam listeyi. Bunu da kaydederek şimdi ons gümüşe geçebiliriz. Ons gümüşe geçtiğimizde aylık grafiği açalım arkadaşlar. Öncelikle aylık grafikte bir düzeltme olduğunu görüyorsunuz. Haftalık bazda da siz de görüyorsunuz burada bir düzeltme hareketi var. Bizim burada yine 1-2 hafta artık önemli. Burada yükseliş trendine devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz? 2 hafta içerisinde belli olacağını düşünüyorum. Çünkü indikatörler de tepeye geldi. Aylık bazdaki grafiğe baktığımızda yine burada da yükseliş trendi devam ediyor ama arkadaşlar bir miktar geri çekilme potansiyeli var. 27 dolara doğru kabaca baktığımızda 26.8, 26.9'lara doğru bir gelecek ay geri çekilme potansiyeli var aylık bazda. Haftalık bazda da baktığımızda bizim özellikle arkadaşlar şöyle bir emin olmak istiyorum.
27.8'ler civarında bizim önemli bir destek noktamızın olduğunu düşünüyorum. Evet, 27.8'lerde de Fibo seviyesi karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin etrafında geziniyoruz. Gelecek hafta ve ondan sonraki hafta bu seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor. Yoksa haftalık bazda düzeltmeye başlayabilir. Düzeltme başlarsa da ilk gideceğimiz nokta arkadaşlar 27.2 ve 26.7 noktası bizim için karşımıza çıkabilecek noktalardan bir tanesi. 26.7'ler karşımıza çıkma ihtimali var. Haftalık bazda orta vadede baktığımızda arkadaşlar, çünkü yine sert yükselişten sonra eğer 27.8'leri kırarsak ben bir miktar aşağı doğru gelme potansiyelinin 26.5'lara doğru bir gevşeme olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki 3-4 hafta içerisinde, çünkü çok sert yükseldiğimizi hep anlattık. Ons tarafında da geçerli, pardon, ons altında da geçerli bu durum. Ons gümüşte de geçerli. Bu noktaları takip etmenizi sizlere öneririm. Gelecek hafta 27.8'lerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Aylık bazda ise yine baktığımızda bizim özellikle 28 dolarların üzerinde kalmamız gerekiyor ki bu arkadaşlar bizim iştahı devam ettirmemiz gerekiyor. Ancak yine düzeltmeler gelir, yolumuza devam ederiz diye düşünüyorsanız şu şekilde bir hareket olabilir. O hareketin de destek noktasına bakarsak arkadaşlar burada 26.8'ler civarında bir destek olduğunu tahmin ediyorum. Yine aylık bazda da bir Fibo var mı ona bir bakalım. Evet, 26.8'ler karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça aylık bazda bizim yükseliş trendimiz devam eder. Peki özetleyelim. Ons gümüşte aylıkta ve haftalıkta düzeltme başladı. Özellikle haftalıkta gelecek 2 haftaya dikkat, yani altın onsta olduğu gibi özellikle gelecek hafta arkadaşlar hem altın ons için geçerli bu söylediğim, hem ons gümüş için geçerli. 27.8 üzerinde haftalıkta, aylıkta 26.8 üzerinde kalmamız gerekli. 27.8'in altına gidersek gelecek hafta 26.5 potansiyel olur. Uzun vadede 28 dolar üzerinde kalmamız 30 dolara 2-3 aya götürür diye düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Destek noktalarına baktığımızda 26.8, 26.5, sonrasında Bir şey unuttuk mu diye bakıyorum arkadaşlar. Bir sorun yok. Tamam. 26 doları yazmaya gerek yok şu an. Direnç noktasında da bizim 27.8'in eğer altında kalırsak burası direnç olacaktır. 28, 28.5, 29 dolar ve 30 dolar da uzun vadede bizim hedef noktamız. Şimdi buraya da kaydedelim ve gram gümüş açalım. Gram gümüş grafiğini açtığımızda aylık bazda arkadaşlar gördüğünüz gibi hatalı bir durum var mı? Öncelikle ona bakacağım. Evet, 7.75 şu an kapattık ama aylık baz açtığımda 7.66 gösteriyor. Yine hatalı bir durum mevcut. Evet, yani 7.75 civarındayız ve şu an yükseliş trendi tam gücüyle devam ediyor arkadaşlar. Gram altında olduğu gibi gram gümüşte de hem aylık grafikte hem haftalık grafikte durum iyi. Birazcık haftalık grafikte arkadaşlar kararsızlık var. Tam açıldığı noktada kapattığını gösteriyor ama arkadaşlar burası hatalı. Yani şu noktaya etrafında kapattık. Yani yine de durum iyi. Biz sadece şu üst noktalara gidip tekrardan aşağı gelmemiz birazcık sıkıntı olabilir ama biz burada yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. 7.60 üzerinde kaldıkça haftalık bazda yükseliş trendi devam eder. Aylık bazda da burada bizim 7.20 üzerinde kaldıkça kabaca yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Yine Fibo seviyemiz var mı acaba diye bakmak istiyorum. O noktada incelediğimizde şöyle bir oturtturmaya çalışacağım. Evet, 7.20 diyebiliriz arkadaşlar. 7.20'nin üzerinde kaldıkça bizim burada yükseliş trendimizin devam edeceğini, en azından arkadaşlar 7.15'lerin üzerinde kalmamız gerekli. Çünkü hatırlarsanız şu üçgen yapısını kırıp kurtulduğumuz ve burada patlamaya doğru gittiğini hareketin gördüğümüz nokta aslında 7.15'ler. 7.15'ler bizim için çok önemli. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça eğer biz 1-2 ay daha kalırsak artık 7.15'lerin altı çok gelmesi mümkün olmayacaktır. Uzun vadede ben bu şekilde yorumluyorum arkadaşlar. Peki özetimizi de yapalım artık. Ne dedik? Gram gümüşte aylıkta 7.20 diyelim. Haftalıkta 7.60 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Haftalıkta yine 1-2 haftaya düzeltme karşı dikkatli olalım.
Yani ihtimaline karşı 7.20 üzerinde kaldıkça öbür tarafta da 7.60 dedik. Destek dirençleri yazalım. 7.60 yazalım tabii ki. 7.50, 7.40 çok fazla destek var. 7.20 arkadaşlar. Sonrasında da direnç noktasında da 7.80, 7.98, 8.15 rakamını hatırlarsanız zaten geçtiğimiz hafta uzun vadeli analizde anlatmıştık. Sonrasında da 8.25 rakamını yazabiliriz. Daha uzak tarafta ama yine de buraya not olarak düştük arkadaşlar. Peki şimdi kaydediyorum. Özeti tekrardan görmeniz için öncelikle üst tarafı göstereceğim. Sonrasında da alt tarafı göstereyim. Siz de istediğiniz zaman videoya girip arkadaşlar buradan inceleme yapabilirsiniz. Trend durumlarını arkadaşlar bu şekilde özetledik elimizden geldiğince. Eğer sürçülisan ettiysek arkadaşlar affola. Şimdi isterseniz bir de üzerinden kısa bir özet geçelim. Öncelikle burada dolar grafiğini açalım. Dolar grafiğini açtığımızda aylık bazda arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam ediyor. Aylık bazda ve 9 ve 9.20'ye doğru bir potansiyel var. Haftalık bazda ise yine bir miktar geri çekilme olabilir 8.55'ler civarına ama 8.55 ve burada da 8.61'in önemini hem aylık bazda hem haftalık bazda ikisi de önemli. En kötü hadi 8.55 olsun. 8.55'ler üzerinde kaldıkça burada 51'ler üzerinde kaldıkça özellikle burada yükseliş trendi haftalık bazda devam edecektir. Ama dediğim gibi bir miktar haftalık bazda düzeltme olabilir. Bu da gayet doğaldır. Yine ons tarafına geçtiğimizde bakın gördüğünüz gibi haftalık bazda artık biraz ben yoruldum diyor. Dinlenmeye ihtiyacım var dedi ve zaten pat diye ilk hamlesini aşağı doğru vurdu. Ama aylık bazda da yine aynı bu durumu gözlemliyoruz. O yüzden yani bu sonsuza kadar yükselecek değildi tabii ki. 1670'lerden 1915'lere kadar geldik. Ben 1922'ye kadar gitmesini bekliyordum ama sadece bunu gören ben değilim. Benim gibi bir sürü yatırımcı görüyor. 1922'ye gelmeden malını önceden satmış olabilir arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii veri akışları da önemliydi Amerika'dan gelen haberlerle beraber. Sonrasında gram altına bakalım. Gram altına baktığımızda da gördüğünüz gibi haftalık bazda bir bozulma yok. Aylık bozulma da yok. Yani uzun vadeciler için bir sıkıntı gözükmüyor ama 1-2 hafta içerisinde bir düzeltme ihtimali var. Buna karşın takipte olacağız. Siz de dikkatli olun. Yine gümüş tarafına geçtiğimizde ons tarafında aylık bazda bakın bir düzeltmeye doğru gidiyor. Haftalık bazda da bir düzeltmeye gidiyor. Yine ons altında olduğu gibi. Bunlar da dediğimiz gibi gayet doğaldır. Düzeltmelerde eğer derinleşirse haftalık bazda düşüş trendine girerse 26.5'ler civarında bir düzeltme noktası var. Ancak aylık bazda da yine yükseliş trendinin devam ettiğinden bahsettik. Gram gümüşüne bakarsak Evet, aylık bazda burada hatalı gösteriyor arkadaşlar. Çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Gram altın gibi. Yine gram gümüş haftalık bazda da yükseliş trendine devam ediyor ama bu gibi hareketlerde arkadaşlar bu yükselişin, sert yükselişin arkadaşlar genellikle sonuna gelir. Sadece burada istisnai bir durum var. Bakın burada çok sert yükselmişti dolar sebepli. Eğer öyle bir yükseliş olmazsa dolardan kaynaklı bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Çünkü sert bir yükseliş yaşadık. O yüzden 1-2 hafta içerisinde bir düzeltmeye karşın temkinli olmak gerekiyor. Peki arkadaşlar, lafı çok uzatmayalım. Yaklaşık 30 dakikalık bir analiz yaptık. Yine özeti şöyle kaydırarak göstereyim sizlere. Ve son olarak da yine teknik analiz eğitimi konusunda bilgi almak isteyen arkadaşlar için burada bir mail adresimiz var. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları arkadaşlar.